Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sınıf Türkçe ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce kısa bir hatırlatmak yap-, hatırlatma yapmak istiyorum. Sınıfınıza ait yani beşinci sınıfa ait diğer derslerinizin yazılı hazırlık çalışmalarına kanalımızdan videolar kısmından ulaşabilirsiniz diyoruz ve ilk sorumuz ile başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öznel bir yargı vardır? A. Bugün hava sıcaklığı yirmi beş derece. B. İstanbul Türkiye'nin en kalabalık şehridir. C. Bu kitap bence çok sıkıcıydı. D. Ay dünyanın uydusudur. Ne, öznel yargı demek kişinin kendi fikri diye düşünebiliriz. Kişiden kişiye göre değişiyor. Öz yani kişiye özel bir yargı demektir. Bu kitap bence çok sıkıcıydı. Burada kişi kendi fikrini söylemiş. Benim için sıkıcıydı ama mesela senin için e, eğlenceli diyebiliyoruz. Yani öznel bir yargıdır deyip ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir sebep sonuç cümlesidir? A. Kitapları çok seviyorum. B. Ders çalışmadığı için sınavdan düşük not aldı. C. Parkta koşarken düştü. D. Arkadaşlarıyla sinemaya gitti. Sebep sonuç cümlesi demek. B şıkkından ilerleyelim. Ders çalışmadığı için sınavdan düşük not aldı. Sınavdan düşük not almasının sebebi ders çalışmadığı için. Şuradan da anlayabiliriz. İçin kelimesi varsa muhtemelen cevap o oluyor. Ee, ve kendinize de e, içinden sonraki cümleyle önceki sonraki e, cümle demeyeyim de sonraki cümle, geri kalan cümleyle içinden önceki cümleyi soruyla cevapladığınızda soruyu bulmuş oluyorsunuz. Sınavdan düşük not almasının sebebi ders çalışmadığı için diyoruz. B şıkkını işaretleyip diğer sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlarımla bahçede oynadık cümlesinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Oynadık yüklemdir. Nerede oynadık veya kim oynadı diye sorabilir. İlk önce özneyi bulalım. Kim oynadı? Biz oynadık. Burada gizli özne vardır. Nerede oynadık? Bahçede oynadık. Bu da zarf tümlecidir. Nesne yoktur. Nesne yükleme. Neyi, kimi sorularını sorduğunda aldığımız cevap nesne oluyor. Ama burada neyi oynadık diye bir soru sorduğumuzda cevap bulamıyoruz cümlede. Bu yüzden nesne yoktur deyip dördüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yazım kurallarına uygun bir cümledir?
Annem dün pazara gitti. Bu gayet normal bir cümle. Babam işten erken geldi. Cümle her zaman büyük harfle başlar. Burada bir kere babamın B'si küçük olduğu için burada bir yanlışlık yapılmış. Ankara'ya gitmek istiyorum. Cümle her zaman bir noktalama işaretiyle bitmesi gerekiyor. Burada nokta koyulmamış. Bu yüzden bu da yanlış diyoruz. Okulda çok güzel bir gün geçirdik. Burada da yine cümlenin sonunda noktalama işareti olması gerekiyordu. Fakat burada koyulmamış. Bu da yanlıştır diyoruz. Ve yazım kurallarına uygun bir cümle A cümlesidir deyip diğer sorumuza geçiyoruz. Kar kış boyunca evimizin çatısında birikir. Kar kış boyunca evimizin çatısında birikir. Cümlesinde altı çizili fiilin zaman kipini bulunuz demişiz. Bir kere zaman kipi, ilk önce fiilimizi bulalım. Birikir. Birikir fiili ne zaman birikir diye sorduğumuzda burada e, fiile R takısı gelmiş. R, R veya R takısı sadece geniş zamanda vardır diyoruz. Ve A şıkkımızı işaretleyip diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki kelimelerden birer tane eş sesli yani sesteş kelime yazınız denilmiş. Eş sesli yani sesteş kelime nedir? Yazılışları aynı fakat anlamları farklı olan kelimelere biz sesteş kelime diyoruz. Gül bir fiil olarak gül var. Gülmek fiili yani. Bir de çiçek ismi olarak gül var diyoruz. Yaz olarak da yaz bir yine yazmak fiili var. Bir de mevsim olarak yaz var. Aç ise bir e, isim olarak karnı aç anlamında. Aç fiili yemek istemekle anlamda yani. Diğeri de bir şeyi açmak, kapıyı açmak fiil anlamında yani. Fiil anlamında aç var diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Başarıya ulaşmak için çok çalışmalıyız. Cümlesindeki fiili bulunuz ve kipini yazınız demiş. Çalışmalıyız fiildir.
Fiile mekmak eki getirdiğimizde anlamlıysa bu, yani kelimeye mekmak eki getirildiğinde anlamlıysa bu fiil oluyor. Ve bunun kipini. Kipi bu kelimenin kökü çalıştır. Çalışmaktan geldiği için ona malı eki eklenmiş ve yız denilmiş. Kip olarak da e, şahıs kipi olarak da yız eklenmiş. Malı gereklilik fiilidir diyoruz. Meli, malı kelimeleri gereklilik kipidir diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki deyimin anlamını yazınız denilmiş. Göze girmek. Göze girmek deyiminin anlamı birinin beğenisini veya takdirini kazanmak, gözüne girmek anlamında kullanılır diyoruz. Ve diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak anlamlı bir paragraf yazınız denilmiş. Kelimelerse okul, kitap, arkadaş ve oyun. Bununla nasıl bir paragraf kurabiliriz? Okul bizim ikinci evimiz diye başlayabiliriz. Okul bizim ikinci evimiz gibidir. Her gün okula gidip ders çalışıyoruz ve bunun yanında kitap okumayı çok seviyoruz. Ayrıca arkadaşlarımla teneffüslerde oyun oynayarak eğleniyoruz diye bir paragraf oluşturabiliriz. Kısa ve öz. Hemen onu da yazalım. Her gün, yanlış yazdım. Her gün okula gidip ders çalışıyoruz ve bunun yanında arkadaşlarımızla ya da bunun yanında kitap okuyoruz diyelim. Arkadaşı daha sonra ekleyelim. Ve bunun yanında kitap okuyoruz. Arkadaşlarımla teneffüslerde, arkadaşı burada ekleyelim. Arkadaşlarımla Teneffüslerde, teneffüs yazalım hatta. Teneffüslerde oyun oynayarak eğleniyoruz. Bu şekilde cümle kurabiliriz. Daha farklı cümlelerle paragraf kurabiliriz. Bunu kendi isteğinize göre şekillendirebilirsiniz diyoruz. Ve onuncu sınıfa, onuncu soruya geçiyoruz. Özür diliyorum. Aşağıdaki şiiri okuyunuz ve altındaki soruları yanıtlayınız denilmiş bize. Küçük bir serçeydim, gökyüzünde uçarken, rüzgarla dans ettim, hayallerimi kovalarken. Burada şiirin konusu nedir denilmiş bize. Şiirin konusu küçük bir serçenin gökyüzünde yaşadığı özgürlük ve hayalleri anlatıyor. Hemen onu yazalım, sonra diğer soruya geçelim. Küçük bir serçenin gökyüzünde yaşadığı özgürlük ve hayalleri. Şiir, şair hangi duyguyu anlatmıştır? Şair özgürlük, mutluluk, hayallerinin peşinden gitme duygusunu anlatmıştır diyoruz. Özgürlük, mutluluk, hayallerinin peşinden gitme duygusunu anlatmıştır diyoruz ve mükemmel bir şekilde yazılıya hazırlık çalışmamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer hazırlık çalışmalarını kanalımızdan takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.